Evet, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün artık ikinci bir videoyu sizlere atıyorum, sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, şimdiki bölümümüzde ise perklerle ilgili konuşacağız. Bu arada neden <laughs> ikinci videoyu atıyorum? Çünkü hani sıkılmamanız açısından bunlara çalışıyorum. İsterseniz hani bilen biri varsa zaten oyunu bu videoyu izlemeyebilir. Sadece hani onu izledikten sonra gelin, çünkü oradaki sadece ayarlarla ilgili bir rehberdi. Şimdi perklerle ilgili konuşacağız. Nedir bu perk sistemi? Niye var? Oyun niye illaki bize perk sistemini diretiyor? Hani neden almamız lazım? Karakteri oynadıkça seviye atlıyoruz ve bu seviyelerle biz perkler alıyoruz. Öncelikle yeni başlıyorsanız oyunda size önereceğim olay şudur. Yani <clears throat> özür dilerim, pardon bu arada. Meg Thomas'a geçiyorsunuz. Meg Thomas'ta arkadaşlar işte burada çok önemli perkler var. Benim neredeyse, bakın neredeyse oynadığım her karakterde o perk bulunmakta. Meg Thomas'ın kendine has perkleri var. Ki bunu nereden öğrenebiliriz? İ butonu var. Yani info. Buradaki kendine has perklerini görüyorsunuz. Ve bu perk sadece şu an için Meg Thomas'ta açık olacak. Siz yeni başladıysanız tabii ki. Buradaki en güçlü perklerden biri şu an gördüğünüz adrenalin, kalp şekli olan, resmi olan. Arkadaşlar neden adre çok önemli? Şöyle söyleyeyim. Adrenalinde şöyle bir olay var. Jeneratörlerin hepsine güç gittiğinde siz %150 koşma hızından daha fazla hızlı koşuyorsunuz ve bu 5 saniyeliğine oluyor. Ve arkadaşlar bir sağlık aşamasında iyileşiyorsunuz. Bu siz eğer ki Hunter yakınınızdaysa direkt onun yanından uzaklaşmanıza ve iyileşmenize sebep oluyor ve bu o kadar çok hayat kurtarıyor ki. Arkadaşlar şöyle ki en çok fazla bariz bilinen perkleri alıyorsunuz ya, işte oyun çok daha fazla perk ekliyor ve bazen adrenalin artık çok fazla oynadığınız için adrenaline bile gerek duymuyorsunuz. Diğer perklerle oyunu daha zevkli hale getiriyorsunuz. Ben sadece bunun Meg Thomas'a ait olduğunu söyledim. Peki diğer karakterlere bunu nasıl enjekte edebiliriz veya onlara verebiliriz? Bunu vermemiz için karakterleri prestij yapmamız lazım olacak. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Karakter 21 seviye. Görüyorsunuz yanında 1 diye bir yazı var. Peki bu 1 nedir? Bu karakterin prestij aldığı anlamına geliyor. Ve prestij aldığımız zaman arkadaşlar karakterin perkleri öğretilebilir oluyor. Ki buradaki gördüğünüz gibi kurallar kısmında da sizlere söylüyor. Karakter prestiji 1. 2. 3. olduğu zaman perkler teachable, yani öğretilebilir perkler haline geliyor. Bu çok iyi bir olay. Ancak en güçlü perkler sadece bunlar değil. Çok fazla güçlü perk vardır. Şu anda gördüğünüz standart perk dizilimi, hani bu değil tabii ki benim için. Light alıyorum ben genelde.
Light'ımız neredeymiş bir bakalım. Bunu alalım. Bunun ismi neydi bu arada? Windows Opportunity. Evet. Windows Perk'ü diyebiliriz buna kısaca. Bunu da geçelim. Bizim kıvrağımız nerede ya? Ha, buradaymış. Benim standart perk dizilimim bu. Neden? Bunu anlatayım. En çok bunlarla oynamaya çalışacağız. Dejavu zaten herkeste oluyor neredeyse. Gördüğünüz gibi diyor ki 3 jeneratörün sizlere harisi gözükecek ve %5 daha bonuslu, yani %5 hızlı yapıyorsunuz artık Dejavu perk'ü vasıtasıyla. Light var bir de. Light vasıtasıyla kıvrak da diyebilirsiniz buna. Pencereden atladığınız zaman 3 saniyeliğine %150 daha fazla hızlı koşuyorsunuz. Birçoğunuzda bu açık olmayabilir veya üstteki Windows Opportunity açık olmayabilir. Peki bunları nasıl açacağız? Arkadaşlar bu karakterin kendisine has dediğim gibi perkleri var. Ki Light Fengmin'de bulunuyor. Fengmin karakteri de burada. Fengmin karakterinde gördüğünüz gibi Light bulunmakta, kıvrak. İşte bunu diğerlerine öğretebilmeniz için bu karakteri prestij yapmanız lazım. Veya işte Windows Opportunity o perk'ü aktif etmeniz için Kate Denson'ı sizin yapmanız lazım. Ki peki o ne işe yarıyor? İşte etrafınızda bulunan pencereleri, paletleri size gösteriyor arkadaşlar. Ben standart bir perk dizilimini gösterdim. Siz oyunda bu perkleri kullanamayabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Diğer perklerin de özelliklerine baktığınız zaman kullanabilirsiniz. Şu anda ben perkleri tamamen anlatmıyorum. Perklerin sadece mantığını sizlere anlatmaya çalışıyorum ki mantığını anladığınızı varsayıyorum. Çünkü o kadar da zor değil. Daha çok o perklerle oynadıktan sonra işte siz bir aşamada gelişeceksiniz ve Hunter'a aslında benim Hunter'ı kovalamam için neyin, hangi perk'ün kovalamada olduğum zaman kovalamacada veya bunlar loop da diyebilirsiniz, kite da diyebilirsiniz, fark etmeksizin işte ben bu perk'ü alırsam Light'ın yerine mesela Flashbang var. Flashbang'i aldım, aktive ettim. Flash'i attım işte Hunter'ın yanına. Hunter kör oldu ve ben biraz daha hızlı uzaklaşabildim. İşte bu perkler oyunun tarzını neredeyse değişiyor ve Survivor'lar bu açıdan Hunter'lardan birçok konuda güçlü. Jeneratör yapma hızları çok daha fazla işte güçleniyor Dejavu'yla veya Toolbox almışsınız, artı Dejavu da var, daha hızlı yapacaksınız. İşte zaten mantık bu. Survivor'ların jeneratör yapması çok çok önemli bir şey oyunda ve Hunter birini kovalıyorsa ve kovalamacaya siz girmişseniz veya yürek yediyseniz böyle söyleyeyim, gidip de Hunter'ın elinden diğer Survivor'ı alıyorsunuz. Kendiniz kovalamacaya giriyorsunuz diyebiliriz.
Perk sistemi bu kadardı. Bir de profil kısmına girelim. Profil kısmı ile ilgili bilmediğiniz, yani sanmıyorum çok fazla şey olabilir. Ama buraya girdiğimiz zaman rankımız gözüküyor. Sezon, hangi sezonda olduğumuz, işte buradaki kaleme dokunuyorsunuz. Nickname'inizi, yani oyun içi adınızı değiştiriyorsunuz. Frame'inizi değiştiriyorsunuz. Yani profil çerçevesi, portrenizi değiştiriyorsunuz. Tag'ler ekliyorsunuz. Hani rank play, ben şu anda rank play, late night survivalist oraya yazdım. Switch karakter vasıtasıyla işte buradaki karakteri değişebilirsiniz. Collection, social, match records, hani maç geçmişidir, collection'dır, social'dır, işte hepsi burada bulunmakta. Umarım perk sistemini neredeyse anlamışsınızdır. Anlamadıysanız bile sorun değil. Zaten gameplay videoları atacağım. Konuşarak oynayacağım birçoğu oyunu, yani birçoğu maçları ve aldığım perkleri de sizlere anlattıktan sonra maç videolarına geçeceğim. Bu arada Aurexer'lerden bundan önceki videoda bahsettim. Aurexer'ler gerçek parayla alınan bir para birimidir oyun içi. İşte bu kadar yani oyunda çok daha fazla bilgi verebileceğim şu an için ana menüde bir konu kalmadığını düşünüyorum. Eğer kalmışsa bununla ilgili sorular verebilirsiniz, sorabilirsiniz bana. Daha sonra ise ben bununla ilgili sizlere videoda anlatırım veya Discord sunucumuzda da size söyleyebilirim. Bundan önceki videoda zaten Discord sunucusunu söyledim. Bu arada orada Discord sunucusunda şöyle bir şey planlıyorum. Edit videolarını da atabilirsiniz. Edit, yani daha fazla güzel reklamsı videolarınız varsa işte kendi kanalınızı falan <laughs> reklam etmeye gerek yok. İsterseniz edin. Ben çok o kadar şeyleri umursamam. Zaten bu benim için bir hobi. Ve orada tüm karakterlerin, mobilde bulunan karakterlerin hikayelerini Türkçe çeviri bir şekilde paylaşmaya da başlayacağım. Discord sunucusu da artık birçoğu geliştirmelere maruz kalacaktır. Arkadaşlar, McDonald's seni çok seviyorum bu arada. <laughs> Neyse. Gördüğünüz gibi böyle. Voice chat getireceklerdi bu arada. Getirmediler daha. Şimdi bu ne zaman gelir bilmiyorum. Ama custom maç için olduğu söylentisi var. Custom maça gelir mi gelmez mi <laughs> bilmiyorum. DBD'nin mantığında zaten DBD'nin kendisinde bile voice chat yok. Pek getireceklerine sıcak bakmıyorum ama gelirse de DBD biraz daha düşük kalabilir mobil. Çünkü DBD'de voice chat yani çok fazla ben sarabileceğini düşünmüyorum. Tabii arkadaşlarınızla oynadığınızda biraz farklı olabilir. İşte bakalım oyun nasıl gelişirse biz de ona göre tedbirimizi alacağız. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Perk sistemini az da olsa anlattım. Toolbox veya diğer medkit olabilir, flashlight olabilir. İşte bunların add-onlarıdır, odur, şudur, budur. Bunların her birini artık oynadıkça anlatacağım. Kan pazarını da size söyledim. Buradan add-onları falan, işte medkitleri, flashları, toolbox'ları, anahtarları hepsini buradan alıyorsunuz. Dediğim gibi sorunuz varsa yorumlar kısmında belirtmeyi asla unutmayın, çekinmeyin. Ben genellikle cevaplıyorum zaten elimden geldiğince. Umarım keyif aldınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.